Çiçekler derleyeyim, bir demet eyleyeyim. Çiçekler derleyeyim, bir demet eyleyeyim. Demeti neyleyeyim, sen gülüm olmayınca. Demeti neyleyeyim, sen gülüm olmayınca. Demeti neyleyeyim, sen gülüm olmayınca. Sazları dinleyeyim, derdinle inleyeyim. Sazları dinleyeyim, derdinle inleyeyim. Ben sazı neyleyeyim, sen yarim olmayınca. Ben sazı neyleyeyim, sen yarim olmayınca. Ben sazı neyleyeyim, sen yarim olmayınca.
Geceyi bekleyeyim, gurubu seyredeyim. Geceyi bekleyeyim, gurubu seyredeyim. Mehtabı neyleyeyim, yanımda olmayınca. Mehtabı neyleyeyim, yanımda olmayınca. Mehtabı neyleyeyim, yanımda olmayınca.